Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fare imleci nasıl Mita'ya, yani MiSide oyunundaki Mita karakterinin nasıl bu haline getirirsiniz onu göstereceğim. İşte her neyse. Arkadaşlar bunu yapmak için önce şu dosyayı indirmeniz lazım. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü imleç şekilleri var. Değiştiriyor yani. Buradan indiriyorsunuz. Arkadaşlar kendisi indi. Daha sonra sizde böyle olacaktır. Bunu gelip arkadaşlar ya WinRAR şeyine gelin, dosyaları ayıkla deyin ya da direkt tümünü ayıkla deyin. Ayıklaya tıklayın, zaten kendisi de bu hale getiriyordur. Getirir yani. Biz şimdi şöyle yapalım. WinRAR dosyaları ayıkla. Masaüstü, tamam. Gördüğünüz gibi bir sürü şey geldi. Şu gereksiz, bir dakika. Daha sonra arkadaşlar bunları uygulamak için ayarlar, kişiselleştirme. Buradan temalara geliyorsunuz. Fare imleci Windows varsayılan diyor. Tıklayın. Gördüğünüz gibi sizde burada hepsi normal olacaktır. Normal fare imleci. Arkadaşlar bunları şöyle şimdi bu sıralamaya göre yapmalısınız. Yani şimdi şöyle hafifçe göstereceğim. Bu sıralamaya göre dizmelisiniz bunları. Şöyle mesela geçeyim. Bakın. Bunları da değiştirmeniz lazım. Yani isterseniz yapın. Gördüğünüz gibi böyle hareketli falan yapıyor. Bakın. Hepsini hareketli bir hale getiriyor. İşte bakın arkadaşlar. Bu kişi seçe kadar böyle değiştiriyorsunuz yani. Hepsini değiştiriyorsunuz kısaca. Bunları uygulamak için şöyle yapmalısınız arkadaşlar. Mesela normal seçimin üstüne tıklayın. Göz at. Masaüstü. Bakın. Masa üstüne attığımız şeyler gözüküyor burada. Mesela ne diyordu az önce? Normal seçim değil mi? Buradan üstüne normal yazanı bulun. Mesela. Heh, normal. Buna tıklayın. Aç deyin. Gördüğünüz gibi. Yani bu değişecektir. Hepsini teker teker böyle yapmalısınız. Daha sonra hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle tekrar bir daha göstereyim. Yani uygula, tamam deyin arkadaşlar. Kendisi böyle olacaktır, tekrardan söylemiş olalım arkadaşlar. Yani bu da böyle bir video.